Abla? Ne oldu? Neden endişelisin? Hem nereye gidiyorsun?
Yo yo, ben endişeli değilim. Abhi çok üzgün. Çünkü gitarı kırıldı. Birkaç gün sonra konseri var. Ben de gidip tamir ettireceğim bunu.
Sen bana ver, ben tamir ettiririm onu.
Yo yo, önemli değil. Ben halledebilirim.
Abla,
Günaydın abla.
Günaydın.
şey, abla, bence sen Abhi'nin yanında kal, olur mu? O üzgün ve sana ihtiyacı var.
Açıkçası şu anda bana ihtiyacı yok. Sadece gitarın hemen tamir edilmesini istiyor. Bence sizin birlikte olmanız gerek. Aa, teşekkür ederim.
Teşekkür mü?
Evet, çünkü Dişa çok mutlu görünüyor. Sanırım tavsiyemi dinledin. Sizin çok mutlu olmanızı istiyorum. Bu ailedeki herkesi önemsediğini biliyorum. Ama artık önceliğin sadece Dişa olmalı, değil mi? Neyse ben gideyim.
Bir dakika. Teşekkürler abla.
O da neden?
Ben Purab'a ne tavsiye verdiğini biliyorum. Bu sayede ilişkimiz daha da ilerledi abla. Ben neredeyse bu birliktelikten ümidimi kesmek üzereydim, biliyor musun? İnsanlar hep kutsal ateşin önünde kurulan bağlar kopmaz derler. Ama bence senin isteğinle kurulan bağlar kopmaz. Sen benim için bir abladan çok daha ötesin.
Dişa, ne diyorsun sen? Ben bir abla ne yaparsa onu yaptım. Eğer Bülbül olsaydı ona da... Sadece mutlu olmanızı istiyorum. Birbirinize iyi bakın, olur mu? Ve siz ne yapıyorsunuz böyle? Gidip bu gitarı tamir ettirmem gerekiyor. Geç kalıyorum.
<laughs> Git sen.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hanımefendi.
Bu Alya neden hep garip davranıyor böyle?
Öyledir o. Görmezden gel. Boş ver.
Pragya hayatımı çok zorlaştırdı. Çıkmadan iş de verdi. Daha ne kadar bunu yapmam gerekecek? Hemen Abhi'yi öldürmenin bir yolunu bulmam gerekiyor. Bunu hemen yapmalıyım. Bir yol bulmalıyım. Ayak işleriyle artık zaman harcayamam.
Sen merak etme kızım. Ben yıllardır Abhi'yi çok iyi tanırım. Ne zaman hangi notayı çalacağını bilirim. Yıllardır onun gitarlarını ben tamir ederim. Bunu da onarırım. Gitarın neresinden kırıldığını anlamaz bile. Asla bunu bilemez.
Sağ olun Baykan ama gitarı çabuk yapmalısınız.
Merak etme. Ne oldu kızım ha?
Ben çok kötü düştüm.
Düştün mü? Önemli değil. İyileşirsin.
Bu güzellik kim?
Ah, bu benim torunum. Memleketten geldi. Sanırım sen bilmiyorsun. Gelinimle oğlum kaza geçirdi ve... Eh, neyse. Artık birbirimizden başka hiç kimsemiz yok. İşte böyle kızım.
Öyle söylemeyin. Biz de aileniz sayılırız.
Haklısın ama...
Aması maması falan yok. Bizi de aileniz gibi görün. Siz ailemizdensiniz.
Onunla tanışmadın kızım.
Merhaba.
Hmm. <laughs> Sen çok tatlısın. Bir dakika.
Kızım, kızım ne yapıyorsun sen?
Hmm. Aa, önemli bir şey değil. Bu parayla kendine çok sevdiğim bir şey al. Burada olduğunu bilseydim kesin ona bir şey getirirdim ama bununla kendine bir şey alabilir, değil mi?
Ama kızım ablaya teşekkür etmedin.
Teşekkür ederim.
Her zaman böyle gülümse ve dedene çok iyi bak canım, tamam mı?
Hı hı.
Siz de gitarı çabuk yapın ne olur.
Merak etme. Yeni gibi olacak. Abhi sonuçtan çok etkilenecek.
Teşekkür ederim, ben gideyim.
Tamam.
Yeter artık. Ben buraya Abhi ile Pragya'nın aşklarını izlemeye gelmedim. Aşk hikayelerini bitirmeye geldim. Abhi aşkına yakınlaşıp duruyor. Ama ben aşkımdan uzaktayım. Aşkım, Duşyant'ım. <laughs> Ne yapıyorsun sen böyle?
Ne yapayım? Sana aşkımı gösteriyorum. Şu anda sana bir yemin ediyorum. Bugünden itibaren tüm mutluluğum senin, tüm acıların da benimdir.
Ne diyorsun sen şimdi? Tüm mutluluğun benim, tüm acılarım da senin mi? Bu haksızlık ama.
Bu gayet adil.
<laughs>
Ben seni her zaman mutlu görmek istiyorum. Seni öyle bir seveceğim ki beni hiç unutmayacaksın. Benden başkasını görmeyeceksin.
Bu dünyada senden başka kimsem yok. Hayatım seninle başladı ve seninle bitecek. Ölene kadar seni seveceğim.
Benim karşımda ölmekten bahsetme. Tamam mı? Beni dinle. Seni çok seviyorum. Ve sensiz yaşayamam. Bir daha ölmekten bahsetmeyeceğine söz ver bana.
Bir daha ölmekten bahsetmeyeceğime söz veriyorum. Seni asla terk etmeyeceğime de söz veriyorum. <laughs> Benim mutlu sonum olmadı. Onların da mutlu sonu olmayacak. Abhi'nin gitarı.
Bu gitar Abhi için değerliyse bunu öldürmek için kullanabilirim. Abhi üç gün sonraki konserine çıkmadan önce bu gitara bir şey yapabilirsem eğer, Abhi kesin ölür. Harika fikir. Mümkün olan her şeyi kesinlikle denemeliyim. Abhi'nin çok sevdiği bu gitar onu öldürecek.
Ne yapıyorsun?
Meşgulüm.
Zamanını harcıyorsun.
Ha?
Ablanın söylediklerini unuttun sanırım. Birlikte zaman geçirmemiz gerekiyor, hatırlatayım.
Madem birlikte zaman geçireceğiz, o zaman bana yardım et.
Aa, doğru. Yardım edersem işin daha çabuk biter, değil mi?
Bence işimiz daha da uzayacak.
Oo, affedersin. Sanırım unuttun. Yıllarca yalnız yaşadım ben. Bu işlere alışkınım, tamam mı?
Peki görelim. <laughs>
Merhaba. Ne oluyor?
Ee, yok bir şey. Ee, ben Dişa'ya işlerinde yardım ediyorum. Hepsi o.
Ona mı yardım ediyorsun, kendine mi? Gerçi romantizm anlayışınızı çok beğendim. Küçük anların içinde büyük mutluluk buluyorsunuz.
<laughs> Enişte, bunları senden öğrendik biz. Pragya ablayla ilişkiniz bize çok ilham verdi. Umarım ilişkiniz hep böyle kalır.
Ee, Purab, seninle bir şey konuşmalıyım. Müzik odasına gelir misin?
Gidelim, tamam.
Dişa, üzgünüm ama kocanı bir süre ödünç almak zorundayım.
Ben hemen dönerim. Toplantın nasıldı bu arada?
Merak mı ettin?
Evet.
Aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi sadece onu uygulamam gerekiyor. Gitar diyorum, gitar. Rock yıldızlarının sahnede kullandıklarından.
Daha net söylesenize. Siz sadece tar deyince anlayamamıştım efendim.
Saçmalama. Beni dikkatli dinle. Bu gitara bir şey koymalısın. Abhi'nin gitarına. Anladın mı? Öyle bir şey koy ki çaldığı anda gitar onu öldürmeli. Mesela e, küçük bir bomba, patlayacak bir şey işte.
Ee, saatli bomba koyabiliriz.
Saatli bomba olmaz ahmak, ağırdır onlar. Abhi gitarı eline aldığı anda bunu anlar. Bu defa planımın bozulma riskini alamam, anlıyor musun? Düşün, hafif ve küçük olan bir şey lazım bize. Ne olabilir? Öyle bir şey olmalı ki şüphe çekmeden halletmemiz gerekiyor.
O kadar küçük bir şeyin içine nasıl patlayıcı koyacağız?
Ahmaksın, ahmak kalacaksın. Orta boy olacak. Ne çok küçük ne de çok büyük. Düşün diyorum. Her şeyi benim mi sana söylemem gerekiyor?
Toplantı iyi gitti. Tüm yapımcılar heyecanlı. Konserin çok başarılı olmasını istiyorum.
Konserlerin hep başarılı oluyor zaten.
Ama her şeyi kullanamayız ki efendim. Önce gitarı görmeliyim. Sonra içine ne sığdırabileceğimi düşünmeye başlayabilirim.
Tamam.
Ben birazdan yanına geleceğim. Sen birkaç fikir düşünmeye başla. Fazla zamanımız yok. Bugün halletmemiz gerekiyor.
Neden müzik odası?
Konu çok önemli.
Ama onun yerine odamda da konuşabilirdik.
Neden dönelim ki? İki dakika Dişa'dan ayrı kalamadın mı?
Ne zaman bırakacaksın şu konuyu anlamadım.
Bak sinirimi bozma, anlıyor musun?
Bu çok önemli.
Ya söylesene artık. Beni bekletip boş yere gerilim yaratıyorsun burada. Yeter ama.
Merak etme, seninle değil, benimle ilgili, tamam mı?
İyi iyi çabuk söyle.
Gitarın bugün halledilmesi gerekiyor. Yarın çok geç olur ve ben buna izin veremem, anladın mı? Olamaz. İkisi de bunu duydu.
Gitarımı kim bozdu?
Kimle konuşuyordun sen? Gitarın nesi halledilecekmiş? Neden yarına kadar geç olurmuş söyle.
Tanrı'ya şükür. Bütün konuşmayı duymamışlar.
Simonika, sana bir şey sordum. Kiminle konuşuyordun? Ve neden endişelisin?
Yo, ben iyiyim. Şey, şey ben müzik odasını temizliyordum ve yanlışlıkla bu gitarı bozdum. Bu yüzden çok endişelendim ve o...
Telefonda kime bağırıyordun sen?
Ha, ben gitarcıdaki adamla konuşuyordum.
Gitarcıdaki mi?
Evet, şey, gitarınızı tamir eden o adamla.
Baykan mı?
Evet, Bay Kan, evet, Bay Kan'la konuşuyordum. Bana dedi ki e, yarına kadar yapamazmış. Ben de çok kızdım ve geç olacağını söylemeye çalıştım ona.
Bay Kan'la mı konuşuyordun? Onun kim olduğunu biliyor musun sen?
Ver telefonu. Onunla ben konuşacağım.
Telefonu veremem. Telefondaki Bay Kan değil. Benim adamım Vikram. Benim telefonumu mu istiyorsunuz?
Ne oldu Simonika? Versene şunu. Adam sana kızmış olmalı. Hadi ver şu telefonu. Sen konuş.
Eğer Vikram tek kelime ederse işim biter. Bu hiç iyi olmadı.
Alo Baykan, ben Abhi.
Alo? Alo?
Ne oldu?
Kapandı.
Yüzüne mi kapattı yani? Bay Kan'la bu şekilde konuşmamalıydın Simonika. Kendisi yıllardır Abhi'nin gitarlarını tamir eden bir adamdır. Üstelik o çok yaşlı. Onunla bu şekilde konuşamazsın. Sana daha önce...
Sen gitarımı al ve dükkanına götür, olur mu? Önce ondan özür dile. Sonra tamir etmesini söyle. Yapmazsa haber ver, ben konuşurum. Ben konserde bu gitarı kullanacağım. Ama büyütmene gerek yoktu.
Üzgünüm efendim. Kurtuldum. Ama sen kurtulamayacaksın. Sen Duşant'ı benim elimden aldın. Vakit benim tarafımda. İki şansım var. Baykan'ın adresini bulup görüşmek için bahane uydurmalıyım. Planımın başarılı olması için onu nasıl kullanacağımı biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.